Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk videomuzu çekiyoruz. Exe Supra kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hemen kart videomuza başlayalım. Ka- kartlarımızı göstereceğiz. Şimdi ilk shorts videomuzda göstermiştik. elli abone olursak şey yayın açacağız diye. Şimdi daha çok kartımız oldu. Şimdi göstereceğiz. Haaland doksan beşlik. Manchester United karıştırırım City. Euro final iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört orijinal kartlar. Hemen arkadaşlar benim favori kartımı göstereceğim. Nerede o? O da Maç Ataks'tan bir arkadaşımız hediye etmişti. Şu mu? Yok. Ama İlhan Mansız Beşiktaş'tan eski oyuncu. Evet arkadaşlar, Beşiktaş Santrafor. Türkiye efsane kart. Öldüğü için hem Euro'su göstermiyor. kırk yedi yaşında, hız seksen sekiz, boy bir seksen dört. Lukaku Chelsea. Şöyle gösterelim. Şöyle de şöyle bir ismini okuyamam. Bazılarının ismini bilmediğim için söylüyorum. Pancu böyle biri. Kaleci herhalde. Kaleci herhalde ya. Kaleci evet. Şimdi Romario geldi arkadaşlar. doksan altılık. Hemen hızlı hızlı Pele yüz birlik. yüz birlik Pele şöyle hemen hızlı hızlı gösterelim. Burada Madrid'de oynayan biri. Çok da okuyamıyorum. Bilmiyorum yani bazı futbolcularını. Bu da Madrid'den. Süper. Lewandowski Barcelona'dan kaçlıkmış? doksan dörtlük. Şimdi şimdi bu ne? Can Bartu çıktı arkadaşlar. Yani çıktı derken vardı. Luka Modric Madrid. Hemen bu kim? Bu eski kaleci Almanya. Ama Türk şeyi. Neyse bunu okuyamıyorum. Ve Beşiktaş'ın teknik direktörü ve onları bu, bu kartı gösterememiştim. Okuyamamıştım. Hadi arkadaşlar. Bu ne? Bakın Trendyol Süper Lig şurada yazıyor teknik direktör. Hemen atalım bu kartlarımızı da. Bu ne? Koluma yapışmış. Şöyle bir kartımız daha var. Hemen Bu kimmiş? Pedri, İspanya Barcelona. Taffarel. Bu kaleci herhalde. Galatasaray'da. Taffarel kaleci miydi? Pek hatırlamıyorum. Icardi Galatasaraylılar için. Şimdi Fenerliler için Ferdi Kadıoğlu ama bu farklı takımda. Yine Galatasaraylılar için eski, eski bir efsane Drogba. Arkadaşlar hangi takımlı olduğunuzu yoruma yazmayı unutmayın. Bu ne? Fener herhalde. Evet arkadaşlar. Şöyle ve kartımız. Muhammed Salah. Evet arkadaşlar. Valverde. Madrid. Madrid mi? Evet, Real Madrid. Ve Fenerler için Talisca. Biz Beşiktaş'tan gelmişti. Zidane. Şöyle Puskas. Başka. Burak Yılmaz. Evet arkadaşlar. Ve Ronaldo doksan dört büyük. Şurada bir tane Türk gördüm, alayım ben. Karizmanın öz evladı ve İrfan Can Kahveci yine Fenerler için. Ferdi Kadıoğlu bir tane daha. Cuesta Galatasaraylılar için. Ve bu kim? Beşiktaş. Ad Reina. Adreina diye biri. Pek hatırlamıyorum. Ben de Beşiktaşlıyım ama Brezilyalı efsane. Yani ölenlere efsane diyor. Basıyorlar. Squid Game'den numara yüz. Ali de var. Yani ters ring. Öyle bir şey ben okuyamıyorum. Roblox'tan Ajan X ve Süper Şut'tan bugün okuyamam. Çok karışık. Ve İbrahimovic. Şöyle bir dakika burnuna bakayım yani. <laughs> Şimdi herkes burnuyla şey yapıyor da. Ve Rodri İspanya. Birazcık şurada da kartlar var. Benim istediğim kart şöyle gösterelim hızlıca. Buluruz maç Ataks'tan. Şöyle hızlı hızlı gösterelim.
Çünkü bayağı kart var. Ve En-Nesyri ama eski gelmeden önce şöyle. Heh, bu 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 mu? Yok, bu Orkun Orkun Kökçü, pardon okuyamadım arkadaşlar. Maç Attack. İkinci bir tane var. O da şey neydi? Ve Maradona. O da Çinli miydi neydi ya? Maradona'yla Mezaza, yüzlük Maradona ve Mezaza'dan doksan dörtlük. Hemen Anthony vardı. Sofyan Amrabat. Amrabat. Okuyamıyorum. Ve Neuer. Hemen koyalım. Hmm. Başka. Ronaldo ve Robert Ronaldo R dokuz. Yani Roberto Carlos. Talisca, Çağlar Söyüncü. Yok, Söyüncü pardon. Benzema. Hmm. Dybala. Hemen okuyamıyorum. Zico ve Ronaldinho doksan dokuzluk. Bu kim? Luis Figo. Portekiz eski oyuncusu. Eski oyuncu mu bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Vinicius Junior. Ronaldinho, Ronaldo Nazario iki bin dört yılı Madrid. Hemen şu üçünü de gösterelim. Bak işte. Koluma kart yapıştı. Barış Alper Yılmaz ve bunların iki tane var. Sanchez, Davinson Sanchez ve Barış Alper Yılmaz. Şöyle gösterelim. Düştü şuraya. O da bir. Maradona doksan yedilik. Svaxi. Yine yanlış okumuşumdur ben. Hemen şimdi Ali. Evet arkadaşlar, Squid Game'den. Abdülali. Evet. Tipine baktım. Evet arkadaşlar. Madrid. Santrafor. Lukaku. Lukaku'dan maşallah var.
Şöyle gösterelim. Bak yine koluma. Gabriel. Hemen böyle biri. Futbolcu zaten. Bak şurada bir şey. Benim sevdiğim kartı göstermem lazım ya. Nerede? Bunun ikincisini bulursak çok iyi. Şöyle arkadaşlar, Almanya'dan yüzlük. Bunu çok seviyorum ama benim en sevdiğimi değil. Yani bu kartlara göre normalde Quaresma. Quaresma da var içinde. Ama işte maç ataksın şeyine göre Pele bir tane daha. Bir dakika, ne yazıyor? Ha, yüzlük. Arkadaşlar Talisca bir tane daha. Ama Spurs'tan. Hagi. Hagi'nin daha iyisi var herhalde. Gareth Bale. Yani söyleyemiyorum arkadaşlar. Gareth Bale diye. <laughs> Nuri Şahin. Hmm. Kaka. Evet arkadaşlar. Trabzonspor'dan Pedro. Arkadaşlar bunun part ikisi falan da olacak. Birazdan part iki geçeceğiz. Ama yarın atarım onda. Yüzlük bir tane gördüm. O kim? Maradona. Tekrar yüzlük. Palmer. Palmer'dı böyle. Yok, Palmer'daymış. Palmer'daymış pardon. Bu Palmer. Neymar Junior. Bu Palmer pardon arkadaşlar. Taso'dan Onana. Bir tane kart işte okuymuş. Şöyle. Hangi ülkeli yazmıyor. Tottenham'da oynuyor ama. Evet arkadaşlar. Cucurella çıkmadı. Lucas Torreira yeni çıkan formasıyla Spurs'tan böyle Beşiktaşlar için. Bu kim? Felix. Yine Beşiktaşlılar için. Şöyle gösterelim.
Evet arkadaşlar, geriye kalan kartları da bu kadar kart gösterdik. Geriye kalan kartları da part ikide göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi part ikide atacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ben bunları topluyorum. Geri kalanını ayıracağım şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi part ikiye geçiyoruz. Şimdi değil de yarın işte. Yarın atacağım. Kanalıma abone olmayı, yorumları açmayı ve bildirim bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.